Arkadaşlar, bugün sizlerle video çekeceğiz.
Evet, video çekeceğiz.
Korku hikayeleri okuyacağız ve yeni arkadaş kuzenim var yanımda yeni. Bu Zeynep.
Yeni kuzenim. Yeni doğmuş ve büyük büyük.
Önceden kuzenimmiş. Tamam. Bugün yanımızda kuzenim var. Birlikte video çekeceğiz. Hadi başlayalım.
Miraç'la Büşra da arkada. Miraç ablayla.
Miraç seni hiç bozmuyor.
Ay.
O zaman başlayalım. Evet, başla Miraç.
Bir süre bir arkadaşımın evinde kaldım çünkü onun ev arkadaşı evde değildi. Ben de onun odasında yattım. Gecenin ortasında beni siyah giysili, siyah şapkalı bir adam yüzünden uyandım. Sonra adam bodrum katının kapısından çıktı.
Ya.
Hiç korkmadım ve tekrar uykuya daldım. O gecenin sabahı arkadaşımın ev arkadaşı geri döndü. Ve ben de ona siyah giysili adamı sordum. Bana baktı ve "Ah, hayaletimizi sen de mi gördün?" dedi. Babam öldükten sonra annemi ziyaret etmek için eve gittim. Evde yalnız olduğumu biliyordum. Ancak üst katta sesler duydum. Babam odasındaydı. Bilgisayar sandalyesinden kalktı. Kapıya doğru yürüdü ve kaçtı. Ay, açtı. Kapıyı açtıktan sonra merdivenlerden aşağı yürüdü. Son adımında birkaç saniye durdu ve daha sonra odasına dönüp kapıyı kapattı. Muhtemelen ondan 5 metre uzaklıktaydım ve donup kaldım. Babam benden korktu.
Babası ölmemiş mi?
Bir gece yatağımdan kalktım ve banyoya doğru elimden telefonla yürümeye başladım.
Biz.
Koridorda hem yürüyüp hem de mesajlaşıyordum. O sırada beyaz elbiseli bir kıza çarptım. Özür dileyip devam ettim. Tuvalete gittiğimde evde yalnız olduğumu fark ettim. Bu olayın ertesi günü erkek arkadaşım beni evden almaya geldi ve bana neden üst katta bana bakarak beyaz elbiseni değiştirdin diye sordu. Ancak benim beyaz bir elbisem yok.
Ben bunu üstüne alabilir miyim?
Bir gece uyandığımda yatağımın yanında dua eden ve rahibeye benzeyen birini gördüm. Onu duyamadım ama o göğsüne haç işareti koymaya devam etti. %100 uyanıktım ve çok korktum. Ertesi sabah anneme anlattığımda annem evimizin aslında bir rahip için inşa edildiğini ve rahiplerin evimizde kaldığını söyledi. Halka açık bir havuzda çalışıyordum. Havuz kapandıktan sonra orayı temizlemek için yalnız çalıştığım zamanlar oluyordu. Bir gece saat 2 civarlarında soyunma odasını temizliyorum. Havuz birkaç saatliğine kapatılmıştı. Ancak havuzda bir çocuğun kahkahasını ve ayak seslerini duydum. Bakmak için dışarı çıktım ama kimseyi göremedim. Bütün kapılar kapalı ve kilitliydi. Bir çocuğun saklanabileceği hiçbir yer alan yoktu. Ayrıca havuzun başında da ıslak ayak izleri göremedim. Kapıları ve güvenlik kameralarını kontrol ettim ama hiçbir şey yoktu. Binadaki tek kişi bendim.
Bir gece saat 2'de bacağıma birinin dokunduğunu hissederek uyandım.
Bana da oluyor.
Odada kimse yoktu. Ben de bu yüzden çok korktum. Ama sonra uykuya daldım. Ertesi sabah annem büyük annemin dün gece 2'de vefat ettiğini söyledi. Hissettiğim dokunuş büyük annemin bana veda edişiydi. Böyle düşünmek bana huzur veriyor. Yaklaşık 6 yaşındayken annemin çok yakın bir arkadaşı hemşire vefat etti. Annemin arkadaşının vefat ettiği gece annemin yatağında uyuyakaldım ve fark edince uyandım. Uyandığımda annemin üstünde uzanmış gibi görünen bir kadın gördüm. Bu kadını daha önce hiç görmemiştim. Bana baktı ve baktı ve gülümsedi. Daha sonra koridorda yürüdü ve kayboldu. Bu olaydan birkaç gün sonra annem cenazeden geldi ve sonunda iş arkadaşımın bir fotoğrafını gördüm. Fotoğraftaki kadın o gece annemin üstünde gördüğüm kadındı. Annemin anlattığı bir hikayeye göre ben daha bebekken bir gece çok mızmızlanıyormuşum ve annem de bu yüzden beşiğime beni kontrol etmeye gelmiş. Birkaç kez odama geldikten sonra annem oldukça yorulmuş. Ben tekrar ağlamaya başladığımda annem yine odama gelmek için ayağa kalkmış ancak başka ayak sesleri duymuş ve çıldırmış. Çünkü annem odada tek başınaymış. Ayak sesleri durduğunda annem beşiğin sallanma seslerini ve yaşlı bir kadının sesini duymuş. Bu ses benimle konuşup beni sakinleştirmeye çalışıyormuş. Çok garip. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, hikayelerimiz bu kadardı. Ne yapalım? Bitirelim mi yoksa bir şeyler anlatalım mı?
Bir şeyler anlatalım bence ama lambayı açalım.
Evet, lambayı açalım.
Çünkü korku bitti artık.
Korku.
Kalkabilirim. Ya hayır.
Eğlence videosuna mı dönsek? Yoksa bundan sonra, bunu yükledikten sonra eğlenceyi mi çeksek?
Ya korkunç iyiydi.
Ne dersiniz?
Ay lambayı kafama vurdum.
Ne dersiniz kızlar?
Bence bundan sonra eğlence çekelim. Çünkü güzel yani.
Ya
Zeynep, telefondan şarkı açalım o zaman, oynayalım.
Miraç abla korkunç iyiydi.
Sonra. Bir sonraki video çok güzel olacak.
Ama korkunç iyiydi ya.
Evet arkadaşlar, bir sonraki video gerçekten çok güzel olacak. Durun siz. Miraç, sen bir şey söylemek istiyor musun?
Bir şey.
<laughs>
Kanka ya, yapma böyle.
Espriler çok kötü.
Espri yapma kanka.
Ne bileyim ya.
Yüzünü düşürüyorsun.
Dedi ki annem bana
Kanalda yapma bari.
Moralim bozuk demek ki.
Neyse, Miraç'ın morali bozuk. Kusura bakmayın. Ama çok keyifli bir video ve çok güzel bir video oldu.
Umarım beğenmişsiniz.
Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.
Bay bay.